dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce şimdiye kadar verdiğiniz desteklere devam edip hala abone olmadıysanız on saniyenizi ayırıp abone olup bildirim zillerini açarsanız çok sevinirim. Malumunuz kanalımız açıldığı günden bugüne artık on üç bin abonelere geldik. Bu abonelerim zaten bana daha önceden de abone olan arkadaşlarım, işçi dostlarım benim kim olduğumu, ne olduğumu biliyorlar. Ben otuz yaşında bir işçi kardeşinizim. Bu kanalı açtığımda tabii bu kanalın bu kadar büyüyeceği, buralara geleceği aklımın ucundan bile geçmezdi. Fakat desteklerinizden büyüdü, büyüdü, güzel de oldu. Ama arkadaşlar şöyle bir problem var. Kanalımızı izleyenlerin, videolarımızı izleyenlerin yaklaşık yüzde yetmişi kanala abone olmayan ama sürekli aynı kişi izleyen işçi dostlarımız. Bunların da arkadaşlar bir on saniyesini ayırarak abone olmasını rica ediyorum. Videoya geçtiğimizde arkadaşlar başlıkta yazdığım gibi bin iki yüz on T L, bin dört yüz otuz T L, dokuz yüz kırk yedi T L gibi fiyatlar, ücretler oluştu. Tabii hepimiz artık merak ediyoruz. Hepimiz artık bu nasıl olacak, gerçek mi, resmi gazete yayınlandı mı diye merak ediyoruz. Günlerdir gündemimizde olan ve daha önce benim de videosunu yapmış olduğum yemek ücreti arkadaşlar bu. Tabii günlerdir bekledi, bekliyoruz yemek ücreti ne olacak? elli bir T L mi, vergili mi, vergisiz mi, brüt mü, istisna mı, kimlere gelecek, kimlere gelmeyecek, bunları beklerken resmi gazete yayınlandı ve resmi yazı yayınlandı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ve resmi yazıya göre bakanın imzası, Çalışma Bakanımız Vedat Bilgin'in imzalı olan resmi yazıya göre arkadaşlar direkt çok net bir ifade kullanıyor. Net elli beş T L olmuştur diyor. Yani günlük brüt değil net olarak bu yazıya göre elli beş T L ücret alacağımız gözüküyor. Tabi bununla beraber günlük elli beş T L olduğu zaman da ücretimiz yirmi iki gün fiilen çalışan işçi arkadaşımız bin iki yüz on T L, yirmi altı gün fiilen çalışan işçi arkadaşımız bin dört yüz otuz T L gibi bir yemek ücretine alacak oluyor. Böylelikle de arkadaşlar beş yüz lirayla altı yüz lira, hatta altı yüz lirayla dokuz yüz kırk liralara kadar aylık ekstra bir zam gelmiş gibi olacak arkadaşlar. Ne diyelim, güle güle harcamak nasip olsun hepimize. Bizim için güzel bir haber. Biz, biz işçiler çok çektik. Senelerce borçlandık. Senelerce borçlanarak yaşadık. üç kuruş maaşlara çalıştık. Şimdi böyle böyle yak-, düzelmeleri görmek bizi mutlu ediyor. Arkadaşlar tabii açıklamalar devam ediyor. Seçim yaklaştı. Yine Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili bir açıklamamız da olacak. Geçici işçilerle ilgili bir açıklama oldu. Bunların da videolarını ve kendi şahsi düşüncelerimi, yorumlarını sizlere diğer videolarda yapacağım. Şimdilik hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.